Sevgili izleyiciler, gerçekten büyük bir koyun sürüsüne rastladık. Öbür günler gitti, bakınız. Muhteşem bir koyun sürüsü yayılmışlar. Sanırım burada da bir aile var. Bunlar bağımsız herhalde. Bunlar bağcılık yapıyorlar. Şimdi o koyun sürüsüne doğru yaklaşmaya çalışacağım. Şöyle dönüyorum. Allah Allah. Gerçekten işte özlediğimiz manzara bu. Burada da başka bir çoban. Evet, burada da başka bir çoban. Ee, yaklaşık bin bin beş yüze yakın koyun var burada. Büyük bir sürü var. Evet. Akşam güneşi Kayseri'de yavaş yavaş batıyor. Çobanlar, ne kadar çoban varsa şu anda hepsi hayvanlarını otlatmak için uğraşıyorlar. İşte koyunlar burada. Bakınız. Muhteşem bir akşam üzeri görüntüsü. Ters ışık güneş. Ve gördüğünüz gibi merada e, buğday hasadı yapılan bir tarla burası. Muhtemelen bu da göçebe bir çobanımız. Aynı ırk koyun var bu bölgede. Hep aynı zaten. Evet. Çobanımızla e, buluşuyoruz. İşte.
Merhaba abi. Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Çobana bak be.
<laughs>
Aslanım be, işte çobanı yakaladık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ya seni ta karşıdan gördük.
<laughs> İşin nasıl?
Ya koyunlar yayılmış böyle dağılmış her tarafa. Muhteşem bir görüntü. Akşam manzarası. Şunu dedim yakından görelim maşallah. Seni tanıyalım.
Ben Karakayalıyım. İsmim Mehmet Çapar.
Mehmet Çapar, Karakaya.
Evet. Evet.
Neresi Karakaya?
Burada Bünyan'a bağlı.
Bünyan'ın var. Bünyanlısın sen.
Evet.
Bu koyunlar senin mi?
Evet abi benim.
Maşallah ya. Mehmet, Mehmet Çapar.
Çapar.
Mehmet Çapar. Ee, kaç tane koyunun var?
sekiz yüz kusur tane abi.
Ben bin tane falan var demiştim. Yani hep yaklaşıyorum. Yani hep yüzde seksen tutturuyorum gene.
Evet.
Deminkilere e, bin demiştim. dokuz yüz çıktı. Bunlara bin demiştim. sekiz yüz küsür çıktı. Yani yaklaşmışım.
Evet.
Ya muhteşem bir sürü. Maşallah ya. Nasıl bu başarıyı yakaladın?
Vallahi Allah verdi abi. Doğru çalıştığın zaman veriyor.
Yaş kaç?
otuz iki.
Allah Allah. otuz iki yaşındasın.
Evet.
Bu, bu koyun sürüsü senin. Hem patronsun hem çobansın.
Evet. Evet abi.
Enteresan ya.
Çoban sıkıntı abi ya bu işte. Çoban oldu muydu? Ya bir şey yapmaz.
Sen köpeğe de Mehmet, köpeğe de çan takmışsın.
Evet, diğer köpekleri ayıktırsın diye.
Aa, uy, çok güzel.
Bunlar e, tabii kurtlar boğmasın diye mi? Kurt var mı burada Mehmet?
Evet. Var var çok hem de.
Allah Allah. Kurt boğmasın. Kurt boğmasın ne? Kurtlar köpeğe boğuyor mu?
Yo zaten kaçıyordu hani e, kurtla gene de karşılaştığı zaman şey yapmasın diye.
Ha. Ha. Peki kaç tane köpeğin var?
Köpek altı tane.
Altı köpek, sekiz yüz koyun. Az değil mi? <laughs> Ba, ba, bazı çobanların elli tane koyunu var, on beş tane köpeği var.
Yok e, köpek iyi olsun üç tane de yeter. E, yok <laughs> gerek yok abi ya. Ben mesela hani şu görünümü kötü ama ben buna hep tek başına bekler yani, ona güvenirim yani.
Ha. Allah güvenirsin.
Evet abi.
Peki buralar serbest herhalde.
Evet abi. Buralar bizim köyün arazisi.
Telefonla çalıyor. Ne diyor lan? Kim arıyor?
Koyuncu bir arkadaş arıyor da.
Aç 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 aç.
<laughs> Yok yok sıkıntı, sıkıntı yok.
Konuş ya. Ya sıkıntı koy.
Evet.
Ver ben konuşayım, aç.
<laughs>
Aç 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 ben konuşayım.
Alo. Aleykümselam abi. Abi ben birazdan arayayım seni. Tamam tamam abi.
Koyuncular, siz böyle koyuncular birbirinizi arar mısınız?
He birbirine sohbet ediyorsun. Sıkıntı, sıkılıyorsun yani.
Allah Allah.
Eşine, dostuna, koyuncu arkadaşlarına sohbet ediyor.
Enteresan. Mehmet, e, ev, e, evli misin?
Evliyim abi. İki, iki çocuğum var.
Maşallah. Maşallah ya. Hani çobanlara, hani çobanlara kız vermiyorlardı?
Ellerinden öper. <laughs>
Ha, çobanlar bekardı.
Hmm.
Değil mi? Yani.
Abi şimdi bu iş çok zahmetli iş. Yani kimse istemiyor. Mesela düğüne gidemiyorsun. Mesela bir, bir yere gezmeye gidemiyorsun.
Hı.
Sosyal yaşantı yok yani.
Yok.
Hani bunun tüyünce zahmeti var yani.
Evet.
Ha ben seviyorum. Ben sevdiğim için yapıyorum yani. Hiç gözüme gelmiyor yani. Sevdiğimden dolayı.
Kaç aileden kaç kişi uğraşıyorsunuz bu işle?
Yalnız ben uğraşıyorum abi. Ev Kayseri'de, çocuklar orada.
Yapma ya.
Babam rahmetli zaten.
Bir saniye. Ee, ev Kayseri'de.
Evet.
Sen e, çocuklar orada.
Evet.
Sen buradasın. Kayseri buraya kaç kilometre?
kırk kilometre falan.
kırk kilometre.
Evet.
E, mera şey nerede senin? Saya, sayalar nerede?
Bizim neyler?
Sayalar. Barınak nerede hayvanların?
Ha biz açıkta kalıyor. Karavan var.
Ha.
Açıkta kalıyor. Kışın bir ahır kiraladım şu Doruklu köyünde.
Ha.
Kışın orada kalıyor.
Kışın oraya götürüyorsun.
Evet.
Yazın buradasın.
Yazın arazideyim. Bura bizim köyün Karakaya'nın. Yani çok büyük arazisi var.
Karakaya'nın. Sen bu aslında bu köydesin.
Evet ben bu köylüyüm yani. Burada tarlam tahtım.
Şehirde ev aldın.
Evet. Orada çoluk çocuk okuyor. Orada kalıyor.
Ha, çoluk çocuk okul için.
Okul burada da var da hani e, ben köyün içinde yer küçüktü.
Hmm.
Tam meydandaydı. Sıkıntı oluyordu. Sattım orayı.
Hmm, sattın.
Oradan yok ev yok abi.
Köyde evin yok mu? Şehirde var sadece.
Şehirde var.
Allah Allah. Peki kaç yıldır yapıyorsun koyunculuğu?
Ben yedi sekiz senedir yapıyorum abi.
yedi sekiz senedir yapıyorsun. Mesleğin nasıl?
Ben e, hayvan alım satımı yapıyordum.
Hayvan alım satımı ne, deni, ne, ne deniyor ona?
Evet. Celepçilik, tüccar.
Tüccar.
He, bana zaten Tüccar Mehmet derler.
Can, Tüccar Mehmet.
E, Kara, Karakayalı Tüccar Mehmet yani afiş, afişim falan da var.
Maşallah ya.
Vergi levham da var. Alım satım yaptığım için.
Oo. Oo.
Hani ben şeyim yok yani. <laughs>
Koyunların e, akkara koyun neydi?
Akkaraman yani evet.
Akkaraman, Akkaraman.
Gene, geneli şey.
Akkaraman koyun. <clears throat> Hep burada öyle yani değil mi? Bu bölgede öyle.
Evet, buralarınki öyle abi. Buraya ik-, iklimine, dayanıklılığına bu koyun gidiyor yani diğerleri.
Hmm. Bu koyunların özellikleri ne?
Hani özellikleri nasıl bir özellik?
Yani neden bu koyun yani? Tercih etmen ne? Sebebi ne?
Hani arazi tutuyor. Gere, e, imkan olsa Sivas koyunu tutsak mesela daha iyi.
Heh.
Mesela koçları, sattığın kuzular falan onlar daha iyi.
Hı.
Ama bu, bu hani gücümüz o zaman buna gitti, bunu aldık. Bunların da zararı yok yani, iyi.
Bu bölgede kış oluyor mu?
Kış çok olur abi bu bölgenin.
Allah Allah. Peki kışın ne veriyorsun hayvanlara?
Mesela kışın arpa, saman, yonca şeyine bağlı. Mesela kuzulayan olursa ona göre ayrı bakımını yapıyor. Kuzuluya, kuzulama şeyine mesela az kaldıysa ona göre her şeyini.
Peki e, mesela kış hazırlığını yaptın mı? Kendin ekip biçiyor musun bir şey?
Evet evet. Yok kendim ekip biçemiyorum abi. Yani zaten bu koyun oldu mu başka işe bakamıyorsun ki abi.
Satın mı alıyorsun? Bakamıyorsun.
Teksin arkanda mesela kışın arpa saman satın alıyor yani.
Yani kışın ne veriyorsun hayvanlara?
Şimdi evet.
Satın alıyorsun. He.
Şimdi e, döküm zamanı arpası samanını alıyor.
Bu döküm zamanı daha hesaplı alıyorsun.
<laughs> Evet abi, yoksa hani gün gün pahalanıyor yani, alamıyorsun yani.
Tabii. Mesela bu sene ne aldın koyunlara?
Yonca aldık, saman aldık.
Yonca aldın. Ne kadar aldın?
Evet.
Yonca yirmi ton yonca.
yirmi ton yonca aldık abi. Evet abi.
Ne kadar yoncanın bir tonu? Kaça aldın?
Tonu beş bin altı yüz liraya aldık abi.
Toncanın e, to, yo, pardon yoncanın <laughs> yoncanın tonunu beş bin altı yüz liraya almış.
Şimdi pahalı biraz daha.
E, başka ne aldın?
Arpa aldık abi.
Arpa aldın. Arpanın tonunu ne kadar aldın?
Onu da beş bin iki yüz liraya aldık abi.
beş bin iki yüz liraya da arpanın tonunu aldın.
He.
Tamam.
Şimdi, şimdi yedi lira falan diyorlar.
Şimdi yedi lira falan. Başka ne aldın? Yonca, arpa, saman aldın.
Saman aldık.
Samanın balyasını ne kadar aldın?
bin altı yüz liraya aldık tonunu. Bal he, evet.
Tonu bin altı yüz lira.
Haşalı.
Ka- kaç ton aldın?
Onu da kırk ton aldım abi.
kırk ton aldın. Yeter mi peki sana bunlar?
Yeter abi.
Kışın.
Zaten yetmese bile mesela eskisi gibi değil yani saman pazarında falan.
He. Toptan mesela işte yonca aldın, saman aldın, arpa aldın.
Evet abi.
Kaç para verdin?
Hani tam böyle tek tek hesaplamadım da ortalama. Hani üç yüz elli dört yüz vermişimdir abi.
Hepsini ne kadar vermişsindir? üç yüz elli dört yüz lira vermişsindir. Yani e, koyunların kışlık kaç, ka, kaç ay bakıyorsun kışlık?
Evet abi.
Kış bu.
Kışın bizim burada abi ortalama hani üçüncü ayın on beşine kadar falan içeride yer. Ondan sonra dışarıya çıkar abi.
Üçüncü ayın on beşine kadar.
Evet, on ikinci ayın sonunda yirmisini yirmi beşi gibi Allah bilir de hani kar, kar durumuna göre girer.
He.
üçüncü ayın on beşi yirmisi gibi de aynen içeride şey yok abi.
Ha, o zaman yani üç ay dört ay falan kapalı bakıyorsun. üç dört ay.
Evet.
Yani o kışın hiç mi mera yok? Hiç meraya çıkarmıyorsunuz.
Ee, soğuk oluyor zaten abi. Zemhara, zemerayı dediğimiz soğukta ben zaten hani açık dosta bırakmıyorum.
He.
Hani ondan sonra hani gittiği geldiği yerde bir şey yok. Hani hayvan boşa gidip geliyor. Yine de stresi atsın diye içeride durmuyor bu hayvanlar mesela.
Hı hı.
Gitsin stresini atsın gelsin diye bir dolandırıp getirip geri Tıkıyor abi.
Peki şimdi Mehmet, karşıda mesela bir pancar çekim yaptık bir üretici.
Evet.
Pancar yiyor hayvanlar. Yozgat'tan bir koyuncu gelmiş mesela buraya. Sürü gelmiş mesela. Köy muhtarı vermiş mesela. Bu meraları yayın demiş.
Evet, doğru doğru doğru. Evet.
Ee, sen bu meralarda serbest mi yayıyorsun? Ücretsiz mi yayıyorsun?
Biz bu köylü olduğumuz için abi ücretsiz yayıyor.
Hmm.
Mesela başka yerden gelenlere muhtar hani bir para karşılığında, bir bedel karşılığında koyun olmayan yerlerde veriyorlar, evet.
Ha. Köye, camiye bir de şey yapıyorlar. O şekilde usul.
Evet, yardım o şeklinde, evet abi.
Ha, tamam. O zaman kimse bir şey demiyor.
Yok yok demiyor abi. Şimdi hani mesela şu köyde Gömürgenli var.
Çok iyi. Ha.
Yeni köy burası.
Ha.
Bizim köyden inme.
Hı.
Aşağıya şeyse Gömürgenlilere sattı, kuzu yayılıyor şimdi.
Hı.
Ara belli yerlerimiz var. Yani biz onunkine geçmiyor, o bizimkine geçmiyor.
Ha.
Yayıyor abi ya.
Ama güzel, mera güzel, baksana bu.
He bizim abi şimdi şu çevrede bizim burada e, yaylım açısında birdi yani.
Hay hayvan yiyor bunu.
Bir numara bura.
Ha.
Otuyla, suyuyla, çeşmesiyle. Allah razı olsun, hayırsevenlerimiz çok. Her tarafta çeşmemiz var. Pınar, pınar deriz yani.
Öyle mi? Hmm.
üç dört havutlu yani en azı. Yani başkası şurada çeşme varsa gider geri gelmek zorunda kalır. Ama bizim öyle bir sıkıntımız yok. Burada sularız, başka yerde de sularız yani.
Hmm. Çeşmeler var mı çok?
Çeşme çok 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 abi.
E biz hiç görmedik Mehmet.
Ee, zaten abi bizim köy hep şu tarafa doğru olduğundan şuralarda çeşme çok, diğer taraflarda da var.
Ha.
Hemen şu yol zaten direkt çeşmeye çıkar. Şu dağın eteğinde de var abi.
Mehmet, bu, e, sanırım karşı taraf orman mı, mera mı?
Yok, Mera abi.
Mera.
Evet.
Ot oluyor mu orada?
Ot olur abi. Orayı mesela gün geçtikçe, soğuk düştükçe orayı o zaman yiyor.
Hı. Heh.
Yağmur yağıp yumuşayınca.
Ha, yağmur yağ yumuşayınca ot olmaya başlıyor.
Yok ot olmaya değil. Zaten ot var.
Hı.
O otlar yumuşuyor yağmurdan.
Yumuşuyor. Ha.
Onu yiyor o zaman.
Evet, anladım. Şimdi mesela burada e, buğday ekilmiş değil mi? Ya bu, bu bölge benim bildiğim kadar buğday ambarı diyorlar.
Evet.
Buğday değil mi? Buğday, arpa.
Evet burada. Evet abi. Bizim zaten bozumumuz falan başkası gibi olmaz.
Buğday. Ha.
Ama bizim koyunlar e, hem sıkı olur. Onlardan az etli olsa da yaşı fazla dayanır bizim koyunların.
Hı.
O pancar yiyen koyunlardan.
Hı.
Yaşı mesela onlar yedi sene yaşıyorsa söz temsili, bu dokuz sene yaşar yani.
Heh. Sizin koyunlar. Niye?
Evet abi. Yani pancar şekeri bol olduğundan hani e, nasıl diyeyim, bozuyor yani. Hı? Yok şeker hastalığı değil de hani
<laughs> Hayır şimdi pa- pa- pancar yiyen koyun mu uzun ömürlü oluyor diyor.
şimdi yok o, o olmuyor.
Pancar. Ha.
Bizimki oluyor.
Allah Allah. Sen pancara salmıyor musun koyunları?
Bizimki mesela yok salmıyor abi.
Niye?
Zaten bizim pancarımız yok. Hani olsa da ya devamlı yemesi gerekiyor.
He.
Hani mesela pancar ağzını vurduğu zaman devamlı yemesi gerekiyor yani.
Ha.
Peşi peşine.
Allah Allah. Alışkanlık mı yapıyor acaba?
Aynen alışkanlık yapıyor. Mesela bir gün vur, iki gün vurma gene zayıflıyor, gene kötüleniyor.
Enteresan bir şey ya. Allah Allah. İlginç bir şey duyuyorum ya.
Evet abi.
Pancar yedirmişseniz koyuna diyor sürekli yemesi lazım.
Aynen abi.
Peki e, mesela Şurada yukarıda ben bak şu iki tane ne var orada?
Ağzı değişmesi lazım.
Kurt bunlar.
Yok estağfurullah. Affedersiniz bizim eşekler. İkisi bir e, ikisi bir olduğunda.
Allah, eşek mi onlar? Allah Allah. Ya affedersin, niye diyorsun eşek? Yani.
Yok şimdi şöyle söyleyeyim yani.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ya sevgili izleyiciler, affedersiniz bizim eşekler diyor. Yani eşek olunca niye öyle diyorsun Mehmet ya?
Yok yok şimdi yani temsilde şey olmasın diye abi yoksa.
Ha. Ha. Ama eşek yani
He yani biraz.
çok güzel. Ya sizin e, binek aracınız, e, mutfağınız ya, mut değil mi?
Evet bizim her şeyimiz ya. Aynen abi ya.
Mutfak da orada değil mi?
Her şey var orada.
Peki bu eşekleri e, şeyler kurtlar yiyor mu?
Yer abi.
Ah.
Yer. Yemez olur mu? Kurdun yemediği bir şey yok.
Kurt var mı burada?
Bizim bizim bölgede kurt çok.
Allah Allah. Kurt çok mu?
Aynen abi. Bizim burada dağlık bölge olduğundan oluyor abi ister istemez.
Kurt, kurta kaptırdığın hayvan oldu mu hiç?
Hırsız yani. Nereden geldiğini, ne zaman geleceğini bilemiyorsun yani. Alıyor abi ya ister istemez.
Allah Allah. Maşallah ya. O koyunlar gidiyor. Sen demin çok çeviriyordu. Şimdi nereye gidiyor koyunlar böyle?
Şuradan geri atacağım abi. Zaten de ben siz geliyorsunuz diye ben bir he, bakarım diyor.
Öyle mi? Geri mi? Hadi at bakalım geri.
Şunu çıkarayım mı?
At geri. Evet. Mehmet gerçekten sekiz yüz tane koyunu toparlamaya çalışıyor. Muhteşem bir görüntü, manzara. Bakınız. Ve devamlı spor halinde. Şimdi çobanımız Mehmet gitti. Çok büyük bir sürü olduğu için bayağı uzak. Şimdi tabi oraya kamerayla gidemeyiz. Koyunlar ürker. Ee, oraya da drone göndereceğim. Evet. Evet, drone'umuzu indirdik. Ee, koyunları çeviremedik. Çünkü yani aslında biraz eğitim yapsak koyunları bununla çevirebiliriz. Bak her yerden çevirebiliriz. Çünkü bizim drone sensörsüz, tamam mı?
Evet abi.
Sensörü yok. Yani bir ağaca falan çarpabilir, dağa çarpabilir. Bunlar ucuz olanlar. Tamam mı? Ama kaliteli. Bunların böyle sensörlü olanları var. Yere falan yaklaştığı zaman yaklaşmıyor. Ağaç olduğu zaman otomatikman geri çekiyor, tamam mı?
Evet.
Yani sensörlü bir drone alacaksın. Bak çok enteresan sevgili izleyiciler. Çobanla böyle yedi yüz sekiz yüz tane koyunu olanlar fark etmez. Bu tür yerlerde drone'la, bak drone'la ilaç atıyorlar. Böyle bir şey çıktı. E, drone'la koyun bakımı da yapabilirsiniz bak. Şimdi Mehmet buradan ta gidecek, buradan beş yüz metre altı yüz metre gidecek, çevirecek. E, drone'u buradan göndersin oraya. Sensörlü drone olacak. Koyunların öbür tarafına oradan e, alçalır, beri tarafa gelsin, koyunlar ürküyor zaten, çevriliyor. İstediğin şekilde çevirebilirsin bak. Bunu dene istersen bak.
Evet evet abi. Evet.
<laughs> Al, basit bir şekilde bunu öğrenirsen sensörlü bir drone'la gerçekten küçükleri, daha küçükleri de var bunun, tamam mı? Çantana koyarsın heybene. Valla lazım olduğunda uçurursun. Kaybolur koyun, nerede ol? Gideceksin, arayacak mısın? Uçurursun, bakarsın abi. Çok güzel.
Evet evet abi gerçekten çok.
Biz artık sen koyunlar arkasından git. Bizdeki karanlık oldu, gidelim. Evet.
Evet abi işiniz rast gelsin.
Ee, son olarak e, neler söylemek istersin?
Vallahi ben <laughs> ne diyeyim abi ya.
Her şeyi söyledin.
He, evet.
Ee, gerçekten tebrik ederim Mehmet kardeşimizi.
Ee, bir çobanla baş başa da burada sonuna geldik. Mehmet Mehmet Çapar, e, Kayseri Bünyen Karakaya köyü, sekiz yüz tane koyunu var.
Çapar. Karakaya.
Gerçekten e, hem koyunlarının sahibi hem çobanı hem iyi bir üretici, örnek bir üretici, hem de hayatında mutlu. Memnunsun değil mi?
Memnunum abi. Zaten sevdiğim için yapıyorum ben bu işi.
Ya çok güzel. Yani bak hiç evet. Hiçbir şikayetini görmedik. Yok koyunculuk olmuyor, yok öldüm, yok bittim, yok yandım, <laughs> yok yan yattım, çamura battım. Duymadık. Tebrik ederim. Anadolu'nun insanı böyle olması lazım. Ya yani insanlar bir iş üretemeyince Mehmet bahane üretiyorlar ya.
Aynen abi. Zaten yapamadıklarını hani gelin yerim dar dermiş, oynayamazmış da ona dönüyor abi.
Heh.
Yoksa yapılmayacağında hiçbir şey yok yani.
Evet işte. İş bilenin kılıç kuşananın diyoruz.
<laughs> Evet.
Telefonda çalıyor benim. Kapatıyorum. Bir çobanla baş başa da burada sonuna geldik. Sürçülisan ederiz affola diyorum. Ee, Kayseri'deydik. Haftaya aynı gün, aynı saatte ve aynı frekansta çobanla baş başa birlikte olalım. Ee, Allah'ın selamı ve rahmeti ve bereketi tüm Kayserili koyun çobanlarının ve başarılı çobanların üzerine olsun. Evet. Hoşça kal.
Sağ olun abi. İyi günler. Yolunuz açık olsun.
Böyle dön abi. Dön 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 dön. Hop. Harika.